Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, şey oynuyoruz, ne oynuyorduk? İsmini unuttum. Ay çık şuradan, çık çık. Çık şuradan. Ee, bugün sizlerle birlikte tabii ki de ee, yok bu değil, dur. Şunu oynayacağız. Ne oynayacağımızı da unuttum. Dur, bu değil, bu değil. Hiçbir şey. Doktor Driving iki. Evet, ben bunu sizden önce oynadım ama bayağı değil. Zaten direkt ben bunu yükledim bu arada. Daha yeni. Bir yarım saat falan oldu. Neden böyle? Ben bu eskiden oynamıştım. Yo, ablam eskiden oynuyordu bunu. Bu ablamın telefonu olduğu için ablamda kalmış. Oh, hadi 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 başarıyorum. Çünkü az önce başaramıyordum. Ama elim acıyor bak. Yıkıyorum da. Ağzım dolu biraz. Ne? Allah'ım. Abla ne biçim bir yemeğe bırakıyor? Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar kaçıncı seviyesini seviyedesiniz yazınız ne olurunuz. Merakımdan soruyorum. Ya şuna baksana ya. Of. on metreymiş şurası. Allah'ım. Aa.
Bugün birkaç tane oyun oynayacağız. Sırada bu oyunumuz var. Ben bunu sabah oynadım çok. Bir saatte ya yarım saatte on dakikada kaçıncı bölümdeyim bakın. <coughs> Bak bak doksan yedi. Kastı niyeyse.
Ne yapalım ya? Ne yapalım?
Mi yanıma güzişim geldi değil mi?
Hı hı.
<laughs> Bebekler. Biraz. Neyse bak. Reklam çıktığı için videoyu kapatmak zorundaydım. Bir anda koşuyorum. Ya koşmak denmez aslında buna ama. Sürtünüyorum. Olmadı, başaramadım. Ya az yavaş ya şunu, yavaş. Moş.
Ha.
Yavaş ya şunu.
Neden?
İkide bir burnunu çekip duruyor. Yapma bak küserim. Aferin. Sen çok iyi. Öksürdün mü? Oh yeah. Allah. Videoyu açmayı unuttum. Yüzüncü seviyedeyiz.
Bu geldi.
Evet, indir kolunu.
Muzurluk yapmıyorsunuz değil mi?
Geldi bu.
Uslu yine oturun orada.
Ben geleceğim.
Niye?
Yapacaksan geleceğim.
Tam elini yıkatan mı?
Tamam.
Çok hastayım.
Yok.
Ne?
Onun işi yok.
Anneye söyle. Bana niye söylüyorsun? <laughs>
Alayım.
Special level anne şeydeyim. Videodayım. Videodayım. Şu videonun içinde girmeyin şuraya. Çocuğa da gitti diyeceğim bana. Arkadaşlar en sevmediğim... Hayır. Arkadaşlar bu kuzenlerimi hiç sevmiyorum. İki tanesini sevmiyorum. Bu kuzenimi birazcık. Bir tane kuzenim zaten manyağın teki, bak şu bıçak gibi.
Yani tek manyak o. Manyağın tek öyle bir şey demek yani. Yani tek yani. Tek manyağın teki ya. Tek. Hmm. Special levels. <coughs>
Gel.
Hayır hayır gelme gelme. Git.
Birazdan geleceksin.
Hayır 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 hayır.
Neden?
Ma.
Ne?
Kızarım.
Neden geldin?
Aksilik yok. Oturuyorsunuz.
Yok zaten aksilik. Anne videodayım.